Kötü günlerden geçiyoruz.
Maalesef, maalesef.
Siz neler hissediyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Valla ne hissedelim? Çok çaresiz ve üzgün hissediyoruz. Ee, yani her zaman böyle olaylar olduğunda ülkece çok yardımsever, e, çok iyi şeyler yapıyoruz. Hem bunu gördük hem de sosyal medyanın bu kadar hayatımızda olması e, biraz da derinden etkiledi bizi. Çünkü göçük altındaki insanlardan da mesajlar gördük. Bu mahvetti bizi, yani inanılmaz acı bir durumdu. Ee, çok kötüyüz yani, elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz ama nereye kadar? Yani anlamaya çalışıyoruz, yardım etmeye çalışıyoruz ama çok çok ağır bir depremdi. Ee, üzgünüz yani, yastayız, üzgünüz. E, konuşuyoruz ne yapabiliriz diye sürekli masalarda, her masa ayrı konuşuyor yani böyle yerler, ne yapabiliriz, elimizden ne gelir diye. Allah'tan iyi bir milletiz yani bu konuda. Hmm, karmakarışık duygulardayız. Hem korkuyoruz, İstanbul için korkuyoruz, aynı şeyi yaşar mıyız diye.
Evet, o psikolojinizi soracaktım. Hani önlemler aldınız mı? Korkularınız nasıl diye.
Yani önlem nasıl alabiliriz bilmiyoruz. Çok kalabalık bir şehir. E, buranın yenilenmesi, binalarımızın uygun bir hale getirilmesi çok zor gözüküyor. Ee, hem üzülüyoruz hem kendimiz için korkuyoruz. Çok bambaşka duygular yani. Ee, kötüyüz yani. Diyecek pek bir şey bulamıyorum açıkçası. Yardım etmek için düşüncelerimiz var işte, projelerimiz var. Biz oyuncu olarak ne yapabiliriz? Hani çocuklara mı yardım edebiliriz? Maddi olarak ne yapabiliriz? Böyle kafamızdan bir sürü şeyler dönüp duruyor.
Ee, sizlere teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
İnşallah bir daha tekrarı olmaz.
İnşallah.
Dileklerimiz bu yönde.
İnşallah.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Kolay gelsin.